incitme, kendini düşün. Seni arkadaşın, gelinin, kızın, torunun, damadın kurtaramaz. Önce Allah. Sen Allah'ın emirlerini çiğneyerek, peygamberin hadislerini gale almayarak, yahu işte Filiz çağırdı hele bir gideyim, 5 dakika oturayım yılbaşı, hayır yapma bunu. Bırak kırılsın sana o. Allah kırılmasın, peygamber kırılmasın. Yoksa o seni mezarlar ayrı, kabirler ayrı, seni tanımaz mahşerde de zaten. Hatta Allah'ım benim yerime bunu yak der, yemin ediyorum. O yüzden kardeşlerim, yarın bakın birçok günahlar, bir taraftan Allah korusun bir büyük felaketten de yani böyle korkuyoruz. Neden? Yarın kardeşlerim yılbaşı kutlayacaklar. Efendim Müslümanlardan da var. Allah'ım onların yani kötülerin yüzüne iyileri helak etme diyor Hazreti Musa'nın duası. Amin. O yüzden kardeşlerim Recep ayına hürmeten bugün yarın, bak bugün yarın kadar hayır çıkartın, sadaka çıkartın. Bak bunu yapın. Bak ben söylüyorum, bunu yapın. Çünkü bu sadaka sizi yılbaşında eğlence yapanların belasından korur Müslümanlar. Bak net söylüyorum. Bunu da bana Allah söyletiyor. Bak Allah konuşturuyor beni işte. Yoksa biz nereden konuşuruz? Evet. Bak uyarıyorum. Hepimize söylüyorum. Her kardeşlerim. Bugün yarın sadaka çıkartın. Evet. Çünkü yarın gece birçok günahlar, aman Allah'ım. Hocam bana ne o günah işledi ya, olur mu? Belalar toplu iniyor, toplu. Bir yerde zelzele olsa oradaki binalarda kim varsa hasar görüyor Müslüman. O yüzden sadaka verdin mi o hasar görünün içinden de sağ çıkarsın. Yani Allah'ın izniyle ecelin yazılmadıysa. O yüzden bakın ben Allah söyletiyor, ben de anlatıyorum size. Bugün yarın önemli kardeşler. Bugün yarın Allah yolunda infak, Allah yolunda 3-5 liranız varsa birazını sadaka çıkartın. Yani sadaka, infak, hayır hepsi aynı yani. Hepsi aynı. İsimleri de, hepsi sadakada, hayırda, infak da aynı şey yani. O yüzden Allah için söyledik. Recep ayında bir gün oruç tutma. Onu da söyleyeyim bitireyim. Recep ayının bakın bu salı günü yani yarın gece. Gece namazı kılmak, ne olur bir gece uyumayalım. Efendim sonra sahurluk giyin. Çarşamba günü mutlaka oruç tutun. Serin kardeşler. Çarşamba günü ilk günü orucu, Recep ayının ilk günü orucu önemlidir. Öyle öyle ecirler, mükafatlar var ki.
Bak Allah kullarını affetmek için bahane arıyor. Bizler bu kadar nimeti, bu kadar şeyi bildiğimiz halde, gördüğümüz halde aman ya şu yılbaşı geldi, hele kızım çocuğum, kız beni davet etti Hasan, gelin beni çağırdı, gitmezsem kırılır. Bırak kırılsın ya, bir gün sonra git. Heh. Allah'ı, peygamberimizi bak dinleyelim. Biz Müslümanız, günahkarız. En azından Hristiyan ve Yahudilerin adet ve bayramına uyanlar da diyor onlardan. Allah buyuruyor bunu. Sakın Müslümanlar. Evet. Efendim inşallah hayır ve sadakalarla efendim Recep ayına gireceğiz. Tabi bugün kardeşlerim dün de söyledim. Ekmek yardımlarımız olacak. Ekmek yardımlarımız. Niçin? Kime? Efendim Gazze'de, bakın Filistin'de. Orada kardeşlerim her gün